Selamun Aleyküm kardeşlerim benim. Yeni sorumuz, kurbanın dini dayanağı nedir? El cevap, kurban ibadeti Kur'an-ı Kerim, sünnet, İslam alimleri ve İslam ümmetinin görüş birliği ile sabit bir ibadettir. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'in Saffat suresinin 107. ayetinde biz bedel olarak ona iri bir kurbanlık verdik buyurulmaktadır. Bir diğer ayet olan Hac suresi 28. ayette ise böylece kendileri için faydalı olan şeyleri açık seçik görsünler ve Allah'ın onlara rızık olarak verdiği belirlenen günlerde kesilecek kurbanlık hayvanlar üzerine onun adını ansınlar. Artık onlardan hem kendiniz yiyin hem sıkıntı içindeki yoksulları doyurun buyurulmaktadır. Bu ve birçok ayette zikredilen hayvan kesiminin et ihtiyacı temini için kesilen hayvanlar olmadığı, bunların ibadet amaçlı birer uygulama oldukları gayet açıktır. Tirmizi, Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte ise Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı bir ibadet olarak kabul etmiş ve bizzat kendisi de kurban kesmiştir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin meşru kılınmasından itibaren vefat edinceye kadar her yıl kurban kestiği bilinmektedir. Hicretin ikinci yılından itibaren bugüne kadar Müslümanların kurban kesmeleri bu konuda bir icmai ümmet olduğunu göstermektedir. Selam ve dua ile kalın.